Benim aday ol, olup olamayacağımı size kim söyledi?
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Siyasette cevabı aranan sorulardan biri bu. Gözler ittifak liderlerinde. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu adaylık konusunda açık kapı bıraktı.
Oturur konuşuruz. Akıl akıldan üstündür.
Kılıçdaroğlu Sözcü gazetesine konuştu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının henüz belirlenmediğini söyledi. Cumhurbaşkanı adayı belirlenecekse önce ittifak olarak bir araya gelmek ve oturup konuşmak zorundayız dedi. Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmalarını kişiler bazına indirmenin doğru olmadığını ifade etti. Biz önce Cumhurbaşkanı nasıl biri olmalı, nitelikleri ne olmalı onu tartışmalıyız dedi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusu elbette e, hakkıdır. Elbette saygı duyulması gereken bir durumdur.
Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak adının C H P içinde dillendirilmesine de değindi. İttifak üyelerini işaret etti. Cumhurbaşkanlığını onurlu bir görev olarak nitelendirdi. Millet İttifakı derse ki siz aday olun, kabul ederim dedi.